Kaan.
Gül, Chris'le konuşmak istememişsin. Ama Chris'in seninle konuşması gereken çok önemli bir mevzu var. O yüzden biz de buraya geldik.
İyi tamam, geçin oturun. Kimse yok evde, burada konuşabiliriz.
Tamam, o zaman ben izninizi isteyeyim. Baş başa daha rahat konuşursunuz.
Bana kızdın biliyorum.
<laughs> Anladın demek.
Ama yanlış düşünüyorsun. Benim Kaan'la aramızda hiçbir şey yok. Olmadı da.
Öyle mi?
Evet.
O zaman o gece gördüklerim neydi?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey?
Gerçekten ben gitmek üzereydim. Veda etmek için onu öptüm ve o anda sen geldin. Aslında Kaan hep seni sevdi. Sen onu yanlış anladın. Hatta bu yüzden Afrika'ya hiç gelmedi. Sana söylemem biraz tuhaf gelebilir ama söyleyeceğim. Ben Kaan'ı seviyorum. Kaan da bunu biliyor. Ona söyledim.
Hiç şaşırmadım zaten, merak etme.
Hatta ben Kaan'ı sevmeme rağmen senin için kötü bir şey söylemedi. O hep seni sevdi. İnan bana, Kaan son derece güvenilir bir adam. Seni hiçbir zamanda aldatmadı. Ne benimle ne başkasıyla. O hep seni sevdi.
Kamuran? Ne yapıyorsun burada?
Ne oluyor orada ya? Kamuran? Ne işin var senin burada?
Hiç.
Kamuran! Kamuran dur!
Gül. Boş ver. O yakalanmıyor ya. Ben daha önce denedim.
Ya bu şimdi her şeyi duydu mu ya? Hı?
Sanırım.
Onun duyduklarını boş ver şimdi. Sen kendi duyduklarınla ilgili ne düşünüyorsun? Asıl önemli olan bu.
Ne söyleyebilirim ki Kaan?
Hiçbir şey beklemiyorum. Bak, bazen insan gerçeklerle yüzleşince kelimeler böyle boğazında düğümlenir. Ama sessizlik de çok şey anlatabilir Gül. Ben köye geldiğimden beri böyle yapıyorum. Güçlü olmaya çalışıyorum ama böyle göründüğüme bakma. İşte insan bazen sevdiğini kırmamak için içine atıyor. Neyse. Artık her şeyi öğrendin. Bundan sonrasını sen düşün.
Sana söyledim, her şey doğru. Bunu boşuna üzdün.